Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, süt fiyatları son bir yıldan beri e, sabit tutuluyor. Hatta Ulusal, Kasen, e, Ulusal Süt Konseyi'nin vermiş olduğu fiyatlara dahi süt satamıyoruz maalesef. Çiftçinin eline geçmesi gereken on yedi on beşi mümkünatı yok, olmuyor. Çünkü süt fabrikaları bizden daha düşük fiyatlara bunu al-, almaktadırlar. E, bununla beraber e, bu ara bir e, Ulusal Süt Konseyi'nden yeni bir fiyat beklentisi mevcuttur. Çünkü e, yirmi yirmi bir lira bandında bir litre sütün e, çiftçiye ödemesi gerekiyor en azından. Çünkü yem maliyetleri ve kaba yem maliyetleri oldukça arttı. Şu an saman fiyatlarının ne olacağı net belli değil ki bu sene saman da bir hayli az var. Ekinlerin kısa kalmasından dola, dolayı ot ve e, ot fiyatları şu an yedi buçuk sekiz lira civarında kilogramı olmakta olup mısır fiyatları henüz daha belli değil. Bu sene havaların özellikle akşamları soğuk gitmesi e, silajlık mısırların kısa boyutta kalmalarına sebep oldu. Bu sene e, kaba yemde de maliyetlerin çok yüksek olacağı tahmin ediliyor. Acilen e, Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatları açıklayıp e, süt fiyatlarının artırması gerekmektedir. Bu konuda e, Tarım Orman Bakanlığı'nın da bir çalışması mevcut olup önümüzdeki günlerde yeni süt fiyatının açıklanacağını e, haber geldi bizlere. Onu şu an e, yeni fiyatın yirmi yirmi bir lira bandında olacağı tahmin ediyoruz İnşallah. Çünkü üretimde süt önemli. Hayvan ithalatının önüne geçmek için sütün olması lazım. Süt olmayan yerde hayvan buzağı olması mümkün değil.